Merhaba arkadaşlar, BİM'de Ramazan'a özel hurmadan tatlıya, şerbetten kuru yemişe ürünler var. Gelin tek tek birlikte bakalım. Cevizli kuru baklava 350 gram 18,90. Şekerpare 230 gram 2,95. Kemalpaşa tatlısı 140 gram 2,95. Revani 450 gram 5,95. Kızartılmış ince tel kadayıf 400 gram 4,95. Muhallebili kadayıf 200 gram 3,50. Güllaç 400 gram 19,90. Güllaç 500 gram 12,90. Yaş hurma 550 gram 19,90. Medcul hurma 300 gram 22,90. Çikolata kaplı bademli hurma 270 gram 24,90. Hurma ajva 120 gram 16,90. Mebrum hurma 250 gram 15,90. Hudri hurma 400 gram 14,90. Üçlü hurma Safavi Sukari Regal 300 gram 19,90. Buğday nişastası 200 gram 2,45. Kuru incir 250 gram 11,90. Kuru üzüm 500 gram 8,50. Kuru kayısı 400 gram 11,90. Karışım Türk şerbetleri 30 gram paket 3,50. Gül suyu 400 mililitre 4,50. Ramazan şerbeti 1 litre 4,45. Fındık içi 150 gram 10,95. Çiğ ve tuzlu kavrulmuş fındık 150 gram 9,95. Ceviz içi 150 gram 12,90. Son olarak badem içi 150 gram 12,90. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.